Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci videom. Ben biraz oyun videosu çekiyorum. Bugün ben size söylemiştim videomda arkadaşlar. Ben mikrofon kapalı, sesim nasıl geliyor ya? Mikrofon kapalı. Hazırlık yapmadım, daha videoyu açtım. Şimdi ön videolarımı çekiyorum. Solarsım has. Boş ver. İsmi çok güzel. Çok güzel. Çok çok güzel. Baya güzel. Baya baya güzel. Baya. Çok anlattım. Ya oğlum senin iş. Çok güzel. Aa, şeyi unuttum. Bir dakika, sol tık sol don. Oğlum ne oluyor bu? Kapandı. Oğlum. Ya arkadaşım ne yapıyorsun ya? Oğlum ne oluyor? Tekrardan çıkıp gireceğim. Şöyle ses iyidir. Neden masum gitti oğlum, ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoyu da <laughs> video bir yerden böyle bu dünyayı yok etmeye çalışıyormuş. Ama şu tek atıyormuş. Player diyor. Player tek atıyormuş. Şöyle ben birazcık para verdim. Böyle çoğu şey bende var. Çok şey de bunlar sana yok. Bakalım tek atacak mı? Ne oluyor oğlum? Dünya sarardı. Abi bana gelir mi bu? Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar sattım. Ne oluyor oğlum?
Ya bunu öldür bunu. Öldür. Bu şeyi öldür bu şeyi. Al öldür ahtapot bana. Öldür bu şeyi. Bu şey vuruyor. Satürn de gidecek ya. Videoyu durdurdum yanlışlıkla. Bakın ben çok şeyde bu şey yok. Para verdiğim için bunu şöyle dolu dolu top top. Futbol topu yolluyoruz. Oğlum ne oluyor? Yollamasaydım şu ahtapot yesin. Bu ne? Şunları yap. Ne oluyor oğlum? Satürn delirdi. Oğlum o Satürn gene şey oluyor ya. Bu nasıl bir Satürn? Oğlum görüntü ayarlarını bozdum. Bu görüntü ayarını nasıl sabitliyoruz? Ben sabitleyip geliyorum. Arkadaşlar sabitlemeye çalıştım. Sabitlemedi, böyle devam edeceğiz. Ben sabitlendi. Şimdi şöyle şey çizeyim. D. D neden çizilmiyor oğlum? Tamam delirdim. Şimdi şöyle şeyler asalım. Plazma ışını atalım. Şöyle dop dolu dop dolu at. Adır var, vidir var, kazan gösteriyor. İntekali, intekali. Hadi oğlum hadi. Midem bulan. Arkadaşlar bu Satürn olmuyor ya. O kara delik var. Kara delik 7. levelde açılıyormuş büyük olan. Ben bunu bir yerde denemiştim. Vardı bende bu büyük kara delik. Bu büyük kara deliği ben almıştım. Bye. Şu an şöyle kaplıyor. Bakın bunun şu kadarını kaplıyor. Böyle şu kadarını kaplıyor. Yıldırım falan şöyle yıldırım çarpıyor. Bir sürü bir sürü. Ama iyileştiriyor ya. Şey, güneşi patlatsam. Biraz Tam şimdi ooo, bunlar da var. Yaşayan gezegen, yaşayan gezegeni bastım. Bu gezegen bu arada tamir oluyormuş. Bakın. Nasıl şimdi tamir olacak? Şunu göstereyim. Şöyle. Bakın tamir oluyor. Şimdi Satürn gibi aynı. Bakın içinde bir kalp var. Ben kalbimi patlattım. Sonra doğuyordu bu gene. Ya abi ya. Baştan. Baştan. Başla. Baş. Bakın tamir edecek. Hı, tamir oldu. Bak burası tamir oldu. Şimdi ben size kalbi göstermeye çalışacağım. Yaşayan gezegen diyor ya. İşte. Ama bak gördüğünüz gibi kalp oradaydı. Arkadaşlar odayı değiştirdim çünkü orada ses çıkıyor bari. Duyuyorsunuzdur. <laughs> Çok ses çıkıyor. Çok bağırdım. Çok bağırdım. Arkadaşlar bakın şimdi. Oğlum ben böyle yapıyorum. Odama gitsem daha iyi. Odada da makineler çalışıyor. Oğlum bak. Ben o şeyi size nasıl göstereceğim? Bilmiyorum. O şey nerede? Uzay şeyinde var. Buraya koyacağım ki kalbi görün siz. Bakın. İki tane neden geldi onu anlamadım. Gözleri bir tane yok değil mi? Hadi bakalım. Kalp tam şurada olduğu için kalbi göstereceğim ben size şimdi. Kalp çıkacak birazdan. Ya abi bu gezegen sonsuza dek. Oğlum bu gezegen ben nasıl yenerim? Yıldırım var. Yıldırım. Yıldırım yok. Bir dakika yıldırım alacağım, yıldırım. Ya yıldırım.
Ben neden bu kadar komiyim? Yıldırım nerede ya? Yahu yıldırım yok. Şöyle ay çarpıştıralım ay. Ay çarpıştırıyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ay çarpıştırıyoruz. Arkadaşlar şunu ilk yapamadım. Teminden beri abi geç artık abi. Büyük araba geçti. Bak bak kalp. Kalp çıkacak şimdi. Bak şimdi ne olsun olsun. Kalp gitmiş ya. Bak şurada tozu gözüktü hatta. Dönüşte patlatayım. Ne oluyor oğlum, bir şeyler çarpıyor orada. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz ve bay bay, şaka yaptım. Arkadaşlar bu güzel. Ne oluyor oğlum? Şöyle hediye kutuları yolla. Bu hediye kutuların içinden bir şey çıkıyor bu arada. Ateş ettiğimizde falan. Şimdi bakın şey çıktı. Bak farklı farklı şeyler çıkıyor. Bakın yılbaşı ağacı çıktı. Bakın yılbaşı ağacı. Aa! Yılbaşı ağacı. Çikolata yemişim. Afrodit. Afrodit ne oğlum? Bu Afrodit miymiş? Afrodit'e yıldırım çarparsa ne olur? Satürn'e çok benziyor. O zaman Satürn'ün bu yenidir. Yeni o zaman bu Satürn, evet. Oo, iyileşiyor işte. İyileştiriyor kendini. İyileştiriyor Satürn'ü, yeni Satürn değil. İyileştiriyor kendini arkadaşım. Oğlum neden duman çıkıyor? Ne oluyor? Dumanlı kara delik. YouTube yanlış falan Allah. Tövbe tövbe kara delik diyor falan. Küfür falan almaz. Kanal gider vallahi. Kanalım gider. Oh. Yok oluyor şimdi. Hadi yok et. Doğuyor doğuyor, parçaları doğuyor. Oğlum bu ne öyle? İçindeki Afrodit. İçinde ne var? Kabuk mu o ne? Çekirdeği mi? Dünyada çekirdek olur ya. Bak abi ya iyileşiyor da. Neden iyileşiyorsun? Bak şunu size gösteremedim. Hediye kutularını bir türlü.
Arkadaşlar, ben gezegeni yok ettim. Çok az dakikam kaldı ve